Şimdi e, Arduino'da e, yine bir fonksiyon işlemi yapacağız. üç tane veri değerini okuyacak bizden ve e, bunların fonksiyonda sonucunu bize geri döndürecek. Fonksiyon şu şekilde: f x virgül y virgül z, üç tane parametresi var. Fonksiyonumuz neymiş? E, iki x küp, iki x küp, e, y z kare, y z kare
Bak bunların hepsi Bluetooth'un içinde.
artı x kare artı x kare
Oğlum bu nokta iki.
artı y kare
Sorun işte.
eksi z kare son olarak artı dört. Fonksiyon bu. Arduino'ya biz üç tane veri girişi yapacağız. X önce X, sonra Y, sonra Z ve en son Enter'a bastığımız zaman şu fonksiyonun sonucunu bize verecek. Ee, kontrol.
Ya. Aynen.
Devam edelim. Hemen Arduino'yu açalım.
Arduino gördüğünüz gibi. Üzerinde kılıç kılıç bilgisayar yapıyor.
Dosyadan yeni.
Dışta P V K. P V V'miş.
Hemen kaydedelim.
Hocam not defterini gösterir misiniz?
Fransızca'da one
Ne oldu? Söyle buradan ben bakıyorum.
İçlerine neler veriyor, tam bir sürü şey veriyor. Büyük göremeyeceksiniz.
Döndür biraz daha.
Video şey çekiyor. Mesela ama yapacak hiçbir şey yok. Fakirim. Ekonomik kriz yaşıyor arkadaşlar. Videomu izleyerek, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Lütfen abone olun.
Oğlum şey yaptın mı içerisinde?
Ne bakıyorsun?
yüz yirmi F P S'miş.
Şimdi burada e, belli değerlerimizi alalım. X ve Y, Z'yi int olarak alıyorum. Int x virgül y virgül z değişkeni, bir de sonuç alacağım. Sonuç yani fonksiyon. Buna fx de diyebilirim. İsterseniz şöyle diyelim. Fx diyelim. Fx. Üç tane malzememizi aldık. Ee, serial haberleşmede gelen veri bir string'e yazılıyor. Dolayısıyla e, bir tane string almamız lazım.
Kodları biraz yakınlaştırır mısınız?
String yazı bir. Evet. Serial haberleşmeden buradaki e, string'e verileri ne yapacağım? Aktaracağım. Hemen serial haberleşmeyi başlıyor, başlatalım. Nokta begin elli yedi bin altı yüz. Evet.
İlk başta ne yapacağız? Ekrana belli bir yazılar yazacağız. Ee, fonksiyonun hangisi olduğunu belirteceğiz. Sorunun ne olduğunu belirteceğiz. Ee, serial nokta println
Yüzde
klavye hala basmıyor ya. Serial
Gördüğünüz üzere bu şekilde olacak. Yani bir farklı bir şey var ki mesela diyelim
ne diyoruz? Soru bir işlem.
iki yazacağız. Evet, bunu nasıl yazacağız?
Sonra bunun kopyasını alalım.
Buna basarak
Yapıştıralım. Burada fx fonksiyonunu belirtecek. Hazır yazılmış burada. Kopyalayalım.
bunları basarsınız.
Evet. Fonksiyonu verdi. Şimdi ne yapacak? Sırayla bizden <clears throat> ne isteyecek? Önce x'i isteyecek, sonra y'yi, sonra da z'yi isteyecek. Hemen e, ekrana lütfen x değerini giriniz diye yazsın. Hemen şuradan şunu aşağıya kaydırayım. Lütfen x değerini giriniz. Eşittir desin. Bir boşluk bırakalım. Bundan sonra yapılması gereken ee, while ile serialden veri gelip gelmediğini kontrol etmek. While ee, biliyorsunuz burada serial available komutunu kullanacağız. Büyükse sıfırdan diye. Bu komut e, gelen verinin, yani bir tane veri gelmişse bir, iki tane gelmişse iki diye e, sayısal değer yükle, e, gönderiyor. E, sıfırdan büyük dediğimiz zaman burası true olduğu zaman e, while'in içinde kalır. Biz tam tersini yapmak için ünlemle başlıyoruz. Yani değilini alıyoruz. Neyin? Şuradaki ifadenin. Bu ifade ne? Şuradaki gördüğümüz şu aradaki ifadeye e, serial
Şimdi unuttuğumuz bir şey var burada.
büyüktür sıfır diyeceğiz. Veri geldiği zaman büyüktür sıfır olur ve burası true olur. Ama biz orada değilini oluşturacağız. Veri gelmediği zaman while'ın içerisinde true değer olacak ve burada kilitlenip kalacak. Veri geldiği zaman buradan kurtulmuş olacak. Ee, bundan sonra okuyacağımız veriyi bir string, string'e atacağız. Yalnız okuma çeşidinde ne olacak? Ee, slash n yani enter e, karakteri hariç diyeceğiz. Yazı bir eşittir serial nokta read string until read string until read string until e, karakter olarak göstereceğiz. Tek tırnak değil de ASCII karakter olacağı için tek tırnak içerisinde slash n. Evet. Bu şekilde e, ne yapacak? E, sonundaki enter'ı e, kesim yeri olarak kabul edip enter'a kadar olan kısmı alıp yazı bir değişkenine atacak. Biz e, bu x değerini yazısal geldi bize. Biz bu x değerini neye dönüştürmemiz lazım? Int'e dönüştürüp x'e yüklememiz lazım. O zaman x eşittir. Ne diyeceğiz? Yazı bir nokta e, to int, int'e çevir ve x değerini ata. Şu anda x değerini okumuş olduk. Bir sonraki aşamada y değerini okuyacağız. Şöyle aşağıya biraz kaydım. E, kodların bir benzeri olacak yine. Tekrar kullanıcıdan bir e, hatta şöyle yapalım. Aldığımız x değerini ekrana tekrar yazdıralım. Yine şuradan bir serial print komutunu alalım. Yapıştırdık. Serial println. E, hatta buraya şöyle desin. X eşittir desin. X eşittir desin. Şurayı da kapatalım. Şuraya artı string x. Evet. Biz x değerini konsoldan yazdığımız zaman o da buraya bizim gönderdiğimiz x değerini geri bize gönderecek. X eşittir şudur diyecek diye yazacak. X eşittir beş dediysek beş yazacak buraya. Tamam. Bu yapı sadece x değerini okumak içindi. Şimdi bunu kopyalıyorum. Bunu e, y değişkenini okumak için ayarlıyorum. Lütfen x değil de ne diyecek? Lütfen y değerini giriniz. Tekrar aynı şey. Tekrar aynı şey. Yine yazı bire yüklenecek. Yani önceki x silinmiş olacak. Ee, ama bu sefer e, x'e değil neye yükleyeceğiz bu değişkenin değerini? Y'ye yükleyeceğiz. Ve ekrana da y eşittir string y diyeceğiz.
E, aynısından bir daha aynı şekilde olacak. Kopyalayacağım. Çünkü Z de var. X, Y, Z. üç tane parametreli bu. Tamam, onu da alalım. E, lütfen Z değerini giriniz. Yazıyı okuyup hangi değişkene? Z değişkenine bunları yükleyecek. Ve ekrana da Z eşittir string Z diyecek. Z'nin içindeki değeri yazdıracak. İş bitti mi? Hayır, bitmedi. Ekrana sonuç yazsın. Ee, ya da yok. Direkt e, şey yapsın. <clears throat> Sonucu hesaplayalım. Fx eşittir. Formül neydi? Hemen şuradan yazalım. Ee, formül burada. Sığıyor mu oraya? Sığmıyor. Şöyle kopyalayıp buradan alayım. Şuraya açıklama satırı olarak yazayım. Buna bakarak yapacağım. Ne yapacakmışız? iki çarpı x küp çarpı y çarpı z kare. Yani şöyle olacak. iki çarpı x çarpı x çarpı x çarpı y çarpı z çarpı z olacak. Yazalım. iki çarpı x çarpı x çarpı x çarpı y çarpı z çarpı z. Evet. Şu anda iki x küp y z kareyi yazmış oldum. Artı demiş. X kare x çarpı x x çarpı x. Evet. Sonra artı y kare demiş. Artı y çarpı y. Eksi z kare demiş. Eksi z çarpı z. Son olarak bir de artı nesi var? dördü var sabit terim olarak. Evet, biz bu fonksiyonu yaptığımızda fx sonucuna, bu işlemin sonucu ne yapmış olacak? Yüklenmiş olacak. Şimdi ekrana ne yazacağız biz? Diyeceğiz ki tabii bir e, alt satıra kaysın. Bir alt satıra kaysın. Sadece şu komutu kullanmam, içi boş bir şekilde kullanmam bir enter yapmak anlamına geliyor. Şunu şu şekilde yazmam arkadaşlar bir alt satıra geç anlamına geliyor. Hemen bunun altına da sonucu yazdıralım. Ne diyoruz? Ee, şimdi yazılmasını istediğimiz yazı aslında şöyle bir şey. Şöyle yazsın istiyoruz. Örnek olarak. F x için diyelim bir girdik. bir. Y için iki girdik. iki. Z için üç girdik. üç. F bir iki üç eşittir. Sonucu kaç bulduk? Bilmiyorum, şu an sallıyorum. elli dört diyelim bulduk. Ee, bu şekilde bir yazı yazacak. Bakın şu, şu şekildeki yazı şu anlama geliyor. F parantezi aç. Sabit bir yazı. Şu x değerinden gelecek. Aradaki virgül sabit bir yazı. Şu y değerinden gelecek. Şu virgül de sabit bir yazı. Şu da z değerinden gelecek. Şunlar sabit bir yazı. Şu da fx yani bulduğumuz sonuçtan gelecek. Evet, şu yol yazım çok basit ama burası biraz karışık gibi. Karışık gibi. Hemen sabit terimi yazalım. Tırnak açtık. Tırnak kapattık. Şurada arasına F parantez aç diyoruz. F parantez aç. Açtık.
Arada ne olacak? X'in değerini yazdıracağız. O zaman ne diyeceğim? Serial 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 pardon string string ne yazdıracağım buraya? X'in değerini yazdıracağım. Yazdırdım. Artı X ile Y arasında bir virgül olduğu için tırnak virgül tırnak artı bu yapı biraz daha böyle devam edecek. Kontrol C V V string ne Y yine virgül arttıktan sonra yine string Z yine virgül. Pardon. Z'den sonra virgül yok. Z'den yazdıktan sonra ne var? Parantezi kapat eşittir var. Parantezi kapat ve eşittir var. Peki bundan sonra ne yazacak? Bundan sonra da yazacağı şey sonuç arkadaşlar. String ne? Yani fx. Sonucu buraya yazdıracak. Şu açıklamaya gerek yok artık. En sondaki normal parantezi de kapatalım. Bu neyin parantezi? Println'in parantezi. Ekrana bunu yazdırdık. Bu arada e, işlem bittiğine göre alt satıra ne yazdıralım? Bir tire O, O falan yazalım. Bir sonraki sorudan farklılık olduğunu sabitleyelim olarak tire tire e, sıfır tire tire sıfır tire tire sıfır tire tire, evet, bu şekilde buraya da bir sıfır, başa da bir sıfır koyalım. Tamam. Bu şekilde bir sonraki sorudan bir çizgiyle yazıyla ne yapmış olduk? Sistemi ayırmış olduk. Şimdi Arduino'muzu bağlayalım. Bağladık. Ee, bir hata varsa hatayı bize verecektir. Çalışma derleniyor diyor. Evet, şurada bir hata verdi. Ee, tırnağı kapatmamışız. Çalışmayı tekrar derleyelim. Çalışma derleniyor. Yükleniyor dediğine göre derlemede sorun yok. Yükleme tamamlandı dediğine göre artık e, haberleşme açabiliriz. Açtık. Ekrana soru bir diyor. Lütfen x değerini giriniz. Tamam, girelim. Kaç? X'e bir verdik. Enter. Lütfen y değerini giriniz. iki verdik. Enter. Lütfen z değerini giriniz. üç verdik. Enter. Bakın f bir, iki, üç, otuz altıymış bu arada. F bir virgül iki virgül üç, yani bu şu fonksiyonda x yerine bir, y yerine iki, z yerine üç yazdığımız zaman e, otuz altı çıkıyormuş. İnanmıyoruz. Bir test edelim diyoruz. X'in yerine bir verdiğimiz zaman şurası iki eder. Y yerine iki verdiğimiz zaman iki, ikinin dört eder. Z yerine üç verdiğiniz zaman karesi olduğu için dokuz, dört dokuzun otuz altı eder. otuz altı daha şuradan otuz altı geldi zaten. Tamam olsun. Ee, x kare bir. Demek ki şuradan sonra sıfır çıkması lazım dediğinin doğru olması için. X kare birin karesi olduğu için bir. Y kare dört.
E, dört bir daha beş. Z kare dokuz. üç üçün dokuz çünkü. dokuz. E, beş artı dört dokuz. Eksi dokuz daha ne yapar? sıfır eder. Sadece otuz altı kalır. Tamamen doğru. Yaptığı işlem doğru olarak geçiyor. Ee, başka bir değer verelim. Örneğin e, x değerini giriniz demiş. Şuraya iki. Ha, sabit terimi bakalım. Çok hızlı anlayacağım. Buranın sabit terimi kaç? dörttür. Yani sabit terim nasıl bulunur? X, Y ve Z'leri hepsine kaç vererek? sıfır vererek bulunur. sıfır vererek bulunur. Birinciye sıfır verdim. İkinciye de sıfır verdim. Üçüncüye de sıfır verdim. F sıfır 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 eşittir. Kaç veriyor? Kaç veriyor? Ee, dört veriyor. Ee, gördüğünüz gibi e, sabit terim olarak dördü verdi. Katsayılar toplamı kaçtır peki? Bakın. Ee, yani hepsine bir değeri verdiğim zaman katsayılar toplamını bulmuş oluruz. dört, eksi bir daha üç, dört, beş, altı, yedi. Bakalım. Hepsine bir veriyorum şimdi. bir, enter, bir, enter, bir, enter. Kaç verdi? yediymiş. Yanlış hesaplamışız. Neyi yanlış hesaplamışız? Bakalım. dört, şu birler götürür. dört kalır. Şuradaki birler kalır. beş, altı, yedi. Doğru. Doğru. Evet. Tamamdır. Kaydı durduralım.